Evet, merhaba. Bu sefer iç karartıcı, can sıkıcı, bütün neşenizi alıp götürme potansiyeli olan filmlerle geldim. Şeytani kültlerle alakalı yedi filmi bir araya getirdim. Eminim ki bir yerlerde böyle filmlerden de hoşlananlar vardır. Korku filmi seviyorsanız zaten doğru yerdesiniz. Hoşlanmıyorsanız da belki bir şans verirsiniz. Hepsine kefilim. Şu zamanlarda gülmeye çok ihtiyacım var diyenlerdenseniz yavaşça bu videoyu durdurabilirsiniz. Bu liste hiç size göre değil. Uyarımı da yaptıktan sonra o zaman listeme geçiyorum. yedinci sırada The House of the Devil var. Film iki bin dokuz yapımı ve yönetmeni Ti West. Film bin dokuz yüz seksenlerde geçiyor ve çekimleri de seksenlerde çekilmiş bir hissiyat uyandırıyor. Bir üniversite öğrencisi paraya ihtiyacı olduğu için bebek bakıcısı ilanını arıyor. İlanı veren çift biraz tuhaf olsa da para sıkıntısı olduğu için işi kabul ediyor. Aynı anda o gecede bir ay tutulması var. İşte o ay tutulması da ne ay tutulması sormayın. Yani herkesin kendi tercihi ama kısa film olsa sanki daha güzel olurmuş dedirtiyor açıkçası. Uzadıkça uzuyor gibi hissediyor bir yerden sonra. Hani artık sadede gelelim gibi ama yine de izlenebilir bir film. Altıncı sırada Inferno var. Dario Argento'nun üçlemesinin ikinci filmi. New York'ta yaşayan Rose, Üç Anne isimli bir kitap buluyor. Bu kitapta üç ayrı şehirde yaşayan üç cadıdan bahsediliyor. Latince isimleriyle Mater Suspiriarum, Mater Tenebrarum ve Mater Lacrimarum. Suspiria'da zaten Mater Suspiriarum'la tanışmıştık. Bu filmde de Mater Tenebrarum yani karanlıkların annesiyle karşılaşıyoruz. Rose ve çevresinde bu kitabın sırrına vakıf olanlar tek tek avlanmaya başlıyor. Rose'un kardeşi Mark ise onları kurtarmaya çalışacak kişi. Yani aşırı müzik denince aklıma hep Dario Argento geliyor. Üstad yine şaşırtmamış. Suspiria'dan da daha abartı müzik kullanmayı başarmış. Suspiria kadar beğenmesem de Inferno'da tam bir görsel ve işitsel şölen. Tabii bütün tadınızı kaçırma ihtimali en yüksek olan filmlerden. Beşinci sırada The Blair Witch Project var. Found footage filmlerin atası, Blair Cadısı hakkında belgesel çeken üç üniversite öğrencisinin kayboluşuyla alakalı bir film. Şahsi olarak ben pek sevmesem de korku filmlerinde yeni bir dönem açtığı aşikar. Keza korku filmlerine found footage olarak alt kategori getirmeyi başardı. Ayrıca Foley'in de resmen dibine vuran bir film. Diyebileceğim çok fazla bir şey yok bu filmle alakalı.
Öyle kafa dağıtmak için seyredebilirsiniz. Dördüncü sırada iki bin yirmi yapımı Anything for Jackson var. Yaşlı ve satanist bir çift ölen torunlarını geri getirmek için hamile bir kadını zapt ediyor. Eski bir büyüyü kullanarak torunlarının ruhunu hamile kadının bebeğine geçirmeyi deniyorlar. Yani herhalde sonrasında bunun sonuçlarıyla yüzleşeceklerini belirtmeye gerek yoktur. Yönetmenliğini Justin Dick, senaristliğini de Keith Cooper yapmış. Bu iki ismin de daha önce korku filmi deneyimi yok. iki bin dörtten beri beraber aile komedileri yapmışlar. Ya bu da ilginç bir sıçrama olmuş. Bu da aile komedisi say- sayılmaz. Üçüncü sırada Autopsy of Jane Doe var. iki bin on altı yapımı film. Bu listede izlerken en çok gerim gerim gerileceğiniz ve eminim kendinizi çok huzursuz hissedeceğiniz bir film. Böyle söyleyince niye bir insan bunu izler diye düşünmeden edemiyorum. Ama ben bu hissiyatı seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Adli tabiplik yapan baba ve oğula gizemli bir kadın cesedi getiriliyor. Cesedi inceledikçe altından ne karanlık şeyler çıkıyor. İzleyince göreceksiniz. Yalnız işin içinde ceset meset otopsi var. O yüzden midesi hassas olanlar izlemesin. İkinci sırada Suspiria var. Altıncı sırada bahsettiğim Dario Argento üçlemesinin birinci filmi. Genç bir Amerikan öğrenci Almanya Freiburg'a bir dans akademisinde eğitim almaya geliyor. Zaten okula muazzam bir giriş yapan Suzy burada vakit geçirdikçe tuhaf olaylarla karşılaşmaya başlıyor. Yani abartı müzik kullanımı reisi marifetlerini de burada bolca görüyorsunuz. Çekilmiş en renkli korku filmi olması da olası. Filmi izlerken sanki bir masal dinliyormuş hissiyatına kapılıyorsunuz. Ayrıca karakterlerin de yer yer çocuksu hareketleri bu masal hissiyatını arttırıyor. Ve yine bir listenin sonuna geldik. Birinci sırada tabii ki de Rosemary's Baby var. Yönetmenliğini Roman Polanski yapıyor. Her ne kadar bu filmin introsunda bunun romantik bir film olduğu yanılgısına düşebilecek olsanız da sizi temin ederim, bu romantik bir film değil. Seyir zevkini kaçırmamak adına çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Filmle alakalı ayrı ve uzun bir video çekebilirim. Genç bir çiftin New York'ta yeni bir apartman dairesine taşınmalarıyla başlıyor desem yeterli olacaktır sanırım. Sadece izleyin. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.